Free Teknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda uydu cihazlarımıza tek kanal ekleme nasıl yapılır, eklediğimiz kanallar nasıl aratılır, manuel arama nasıl yapılır birlikte incelemeye çalışalım. Bunun için arkadaşlar her uyduda farklılık gösterilir ama standart olarak aynıdır. Kumandamız üzerinden menü butonuna basıyoruz. Daha sonrasında kurulum bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Bu bizim cihazımızda uydu kurulum bölümü var. Uydu kurulumuna tıklıyoruz. Karşımıza şu anda mevcutta yüklü olan uydu cihazlarımız geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türksat, Hellas, Eutelsat, Astra gibi birçok uydu var. Hangi uydu üzerinde kanal eklemek istiyorsanız o uyduyu seçiyorsunuz. Bakın seçtiğiniz zaman hemen yan tarafında kalp işareti gözüküyor gördüğünüz gibi. Biz Türksat üzerinde kanal ekleme gerçekleştireceğiz. Türksat üzerinde OK butonuna basıyorum. Hemen sağ tarafta kalp işareti geldi. Hemen kumandam üzerinden sağ tuşa basıyorum. Gördüğünüz gibi T P bölümüne geldi. Bu ekranda arkadaşlar en altta T P listesi bölümü var. Gördüğünüz gibi sarı buton. Her kumandada farklılık gösterebilir ya da her cihazda farklılık gösterebilir bu renkler. Buradan T P listesi bölümüne tıklıyorum. Sarı butona basıyorum. Karşımıza cihazımız üzerinde yüklü olan T P listesi geliyor. Yani kanalların, cihaz üzerinde yüklü olan kanalların T P frekans listesi geliyor. Burada bir kanal eklemek istiyorsak, hangi kanal eklemek istiyorsak ekle butonuna basmamız gerekiyor arkadaşlar. Ekle butonumuz yeşil buton bizde. Sizde farklılık gösterebilir. Ekle butonuna basıyorum. Evet, gelen ekranda arkadaşlar hangi kanalı eklemek istiyorsanız bunun frekans ve sembol hızı değerlerini yazmanız gerekiyor. Bu ekranda minika çocuk frekanslarını yazmamız gerekiyor. Minika çocuk frekanslarımız on iki sıfır elli üç olacak arkadaşlar. on iki bin elli üç. Sembol hızımız yirmi yedi bin beş yüz. Polarizasyonumuz yatay olacak arkadaşlar. Yani horizontal. Daha sonra kaydet butonuna basıyoruz. Evet, eklemiş olduğumuz frekansımız frekanslar alanına geldi. Bu alandan arama butonuna basıyoruz. Evet, eklemiş olduğumuz frekansın taratıldığını gördünüz arkadaşlar. Bu frekansta hangi kanallar varsa bunları da buluyor. Şu an yirmi dört adet frekans içerisinde kanal vardı. on sekiz tane de radyo kanalı buldu. Evet butonuna basarak minika çocuk frekansını ekleyebilirsiniz. Evet, manuel eklemeleri bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yeni çıkan kanalları ya da izlemek istediğiniz kanalları manuel tarama yaparak bu şekilde cihazınıza, uydu cihazınıza ekleyebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar bölümüne bırakırsanız elimizden geldiğince cevaplamaya çalışabiliriz arkadaşlar. Web sitemizde güncel frekanslarla ilgili bilgileri sürekli paylaşıyoruz. İsterseniz aşağıdaki linklerden güncel frekanslara da ulaşabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz arkadaşlar.